Özledim. Ayrılık ölümden zor derlerdi, inanmazdım. Hasretin dağ gibi büyüdü. Ayrılığın içimde acısı büyük. Sen gideliden beri yaşıyor muyum bilmiyorum. İçimde bir kor yanıyor, dayanamıyorum. Yalnız kalınca anlarsın demiştin. Hasretimden yanarsın demiştin. Anladım. Ama geç anladım seni çok sevdiğimi. Acaba döner mi diyorum o uzun yollardan. Sen de özlüyor musun beni? Seni özlediğim kadar. Bir gece kapımı çalsan, açsam kapıyı, sana sarılsam, kollarında kaybolup erisem, hasret bitse dönüp gelsen, kavuşsun iki kalp, iki beden. Bu sebepsiz ayrılık neden? Hadi dön artık. Yoruldum beklemekten. Selma Şen, bu güzel şiirin için çok teşekkür ediyorum. Saygılar.